Ee, içinde resim ve köpek olan eve melekler girmez mi?
Bu görüş doğru değil. Ee, Yani e, böyle hadisler var e, fakat e, resimden kastedilen yani bir şirke yol açabilecek bir resim kastediliyor. Yoksa e, bugünlerde e, en fazla en önce paraların üstünde resim var. Ve bu böyle şey iddialar ileri süren hocaların cebinde de o para her zaman oluyor. Ve evde de mutlaka o para oluyor. Yani bu hadisten kastedilen nedir? Ee, büyük böyle şirki andıran e, resimlerin olduğu evlere salih insan girmek istemez. Çünkü e, Allah ile e, Allah'ın evliyası olan bir insan böyle e, şirk çağrıştıran şeyleri görmek dahi, duymak dahi istemez. Anlamı budur. E, e, köpek de keza yani e, bir pis olduğu için veya evde pislik bıraktığı için salih insanların girmeyeceği şeklindedir. Yoksa e, melek girmez diyorsanız ben kısa kesmeye çalışıyorum vakit daraldığı için. E, Demek ki bir köpek beslersek Azrail canımızı alamaz mı demektir. Bu doğru değil yani bu mantık.